Urfa'dan değil, Türkiye ve Kürdistan'ın birçok ilinden emek, demokrasi ve barış için buraya gelmiş bulunan bütün arkadaşlarımıza öncelikle teşekkür ediyoruz. Emek ve demokrasi güçleri olarak bugüne kadar barış ısrarımızda her zaman ve her zaman ısrarcı olduk. Bugün bir kere daha yaşatmak istiyoruz şiarıyla sınırın öbür tarafındaki halkımızın da sağlığa, yaşama ve temel ihtiyaçlara ulaşımı için bugün burada sınır kapısının açılması talebiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız.
İnsani koridor hemen açılsın.
İnsani koridor hemen açılsın. İnsani koridor hemen açılsın. Bugün burada Urfa, Batman, Amed, Dersim, Malatya, Antep, Adana, Adıyaman, Siirt, Şırnak, Mêrdîn, Van Emek Demokrasi Platformu bileşenleri aramızdadır. Yine bölge baroları, bölge tabip odaları ve Merkez Yürütme Konseyi üyeleri, TMMOB bölge İKK'ları, ÖHD Genel Merkezi ve şubeleri, KESK Genel Merkezi, İş Kolları MYK'ları ve şubeleri, İHD Genel Merkezi ve şubeleri, Mezopotamya Ekoloji Hareketi, DİSK şubeleri, 78'liler Hareketi ve DEM Parti Yerel Yönetim Eş Başkanları ile İl Örgütü ve Milletvekilleri Ömer Öcalan, Ferit Şenyaşar aramızdadır. Bugün burada bir kere daha insanlığı savunmak, yaşamı savunmak için tüm Türkiye ve Kürdistan'daki emek örgütleri olarak bir aradayız. Buradan barışı haykırıyoruz. Sınırın sadece 10 kilometre ötesinden kapıların açılması için bir kere daha haykırıyoruz. Bugün burada kurumlarımızın yanında İHD Eş Genel Başkanı Cihan Aydın, ÖHD Eş Genel Başkanı Ekin Yeter, KESK Eş Genel Başkanları Ahmet Karagöz, Ayfer Koçak, Habersen Eş Genel Başkanı Mesut Balcan, SES Eş Genel Başkanı Mehmet Sıddık Akın da aramızdadır. Şimdi basın açıklamasını yapmak üzere Urfa Emek Demokrasi Platformu adına Baro Başkanı Abdullah Öncel'i davet ediyorum.